Yani ergenlikten e, başlayarak e, uzun yıllar bir e, jinekomasti sorunum oldu. Bunun tabii ki ben jinekomasti olduğunu bilmiyordum. E, biraz da kilo vardı. E, ergenlikte boya verdiğimiz zaman e, bunun geçeceğini düşündüm ama sonrasında bu e, tekrar e, devam etmeye başladı. E, sonra ben rahatsızlık duymaya başladım. Mesela tişört giyinemiyordum, denize havuza gidemiyordum. E, bunun akabinde İnternetten ufak bir araştırma yaptığımda bunun e, ufak bir rahatsızlık, ufak bir sorun olduğunu gördüm. Sonrasında da e, birkaç klinikle, birkaç e, hocayla görüşmeye başladım. E, hocamla karşılıklı konuştuk. Benim güvenim oturdu. E, sağ olsun bundan yedi sene önce oldu benim ameliyatım. E, herhangi bir morarma olmadı. E, şu anda herhangi bir iz yok zaten söyleyeyim. Şu anda çok rahatım ve ameliyat olduğumu kimseye söylemediğim zaman kimse fark etmiyor. Yani çok küçük bir noktayla izi vardı. O da altı ay yedi ay sonra geçti. Herkese tavsiye ederim. Korkulacak hiçbir şey yok. Benim ilk ameliyatımdı. Daha önce ben ameliyat olmamıştım. Herkese tavsiye ederim. Korkulacak hiçbir şey yok. Bugün de yine başka bir konuyla ilgili Ali hocamın yanına gelmiştim. Hatırladı kendisi zaten. yedi sene önceki fotoğrafı gösterdi. Memnunum. Yani gelip en azından bir görüşsünler. O korkularını yensinler. İleride çünkü hayatları çok değişiyor. Yani kendilerine olan güveni değişiyor. Giyim tarzları değişiyor. Hiçbir şekilde böyle bir sorunun onların hayatlarını karartmasına izin vermesinler. Çünkü ben bunu yaşadım. Onların ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Yani illa Ali hocamın olması gerekmiyor ama başka bir doktor da olsa, başka bir hoca da olsa bu sonuçta estetik bir problem. Biz erkekler için de büyük bir problem. Bunu bence gelip bir şekilde çözmeleri gerekiyor. Ama güvenilir bir yer istiyorlarsa ben Ali Hoca'dan çok memnun kaldım. Şu anda da bir başka bir problemimle ilgili geldim görüşmeye. Gelip en azından bir görüşsünler derim.